Benim fıstıkım. Benim babasının güzel kızı. Fındık. Fıstıkım. Seni gezmeye götürüyorum, tamam mı? Sana özel bugün, tamam mı? Babasının kızına. Fıstık tıstık. Fıştık fıştık. Ben bu fıstıkımı böyle seviyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hep böyle bir hayal kurarım. İşte evlenirim, çocuğum olur. Böyle bir kız çocuğum olsun hayalini kurarım. Biliyorsunuz kız çocuklarının ilk aşkları babalarıdır. Babalarına çok düşkün olurlar. Hepsi benim evladım gibi. Köpeklerimin. Ama tabii ki işte Azap'tan olan sevgimden dolayı. Fıstık gel. Nereye gidiyorsun gel. Yapma kızım, köye gitme. Tabii ki çocuklarına da böyle bir ayrı bir sevgim var. Fıstığımı böyle bir kız çocuğum gibi severim derken köye gidiyor ayda. Ya kızım seni gezdirmeye çıkardım Fıstık. Yapma şunu ya. Gel Fıstık. Aferin benim kızıma. Fıstık çok akıllı arkadaşlar. Babasına çok benziyor bakışları. Ondan sonra biliyorsunuz Yalova'daki Azap'ın kardeşi. Ya sadece Azap yoktu bizde. Azap'ın bir de kız kardeşi vardı. Ben onu onun kadar çok seviyordum. Ona çok benziyor. Baktım gezemiyor. Gel Fıstık. Hadi gel kızım. Gel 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 gel. Gel buraya gel gel. Bak yapma şunu ya. Baktım gezemiyor. Şimdi çiftliğe götürüyorum. Çiftlikte sıkıştırıyorlar Sultan ve çetesi. Köyde açamıyoruz. Millete saldırıyor Fıstık. Kapının önüne bağlıyorum. Akşam içeride. Şöyle bir getireyim bunu, gezdireyim. Aferin benim akıllı kızıma. Gel bakayım Fıstık. Babasının kızı. Bak geliyor. Gel. Köye gidiyordu. Çağırdım geliyor. O Azap'ın kardeşi Fıstık da aynı arkadaşlar. Kulakları da vardı onun. Azap'ını da almamıştım. Çalındığı zaman kesilmişti. Aynı ya. Bu kadar benzerlik olamaz ya. Resmen var ya, o var ya hayatımda sanki. Hadi gel bakalım, gel gel gel. Güzel gezelim gel. Çok cadalosun var ya, çok. Çok cadaloz bir kızsın. Fıstık. Ya o kadar çok seviyor ki beni. Bazen böyle fıstık fıstık yapıyorum. Nasıl hopluyor, nasıl zıplıyor.
Aferin benim kızım. Hadi git suya gir. Hadi sen aklıma gelmişken bazen unutuyorum. Söyleyeceğim söyleyeceğim diyorum. Doçka. Doçka'dan size bir haber vereyim. Doçka bir köyde. Komutanımız bir yere sahiplendirmiş. Gidemiyor. Uzak. Ondan sonra fotoğraf birkaç kere istedim. Gelecek. Doçka'yı takipteyim. Haberdarım. Yani elimden geldiği kadar. Doçka'da sıkıntı yok. Bir köyde yaşıyor. Problem yok arkadaşlar. Doçka soruluyor. Onun bilgisini vereyim size. Bu konuyla alakalı ya arkadaşlar bir tane utanmaz, arlanmaz bir adam var. Size daha önce de bahsetmiştim. Sürekli hesap açıyor. Herhalde bir 500 tane hesap açtı ruh hastası. Sürekli engelliyorum. Böyle bakın ne kadar tuhaf insanlarla uğraşıyoruz görüyorsunuz. Diyor ki işte Uğur Doçka öldü. Söylemiyor. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle. Ya arkadaş yani engelliyorum. Bir daha hesap açıyor yine iftira. Doçka öldü Uğur saklıyor. Doçka şöyle yok Doçka'ya herkese et, Doçka'ya ekmek, Doçka açlıktan tam bir ruh hastası. Ya böyle tuhaf insanlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. İnanın yani benim yerimde olsanız siz emin olun daha büyük tepkiler verirsiniz. Hani diyorsunuz ya bazen boş ver falan. Ya bir değil, iki değil, on değil yani bir sürü böyle acayip insanlar var arkadaşlar. Aferin kızıma. Hani garip garip bir insan ya. Ben engellemekten sıkılmam. Ben engellerim. O gitsin 2 saat uğraşsın, hesap açsın. Bir değişik bir insan yani. Bir tuhaf bir adam. Aferin benim fıstığıma. Heh, gez bakalım. Evet, şöyle bir çiftliğe gelelim ve bugünün konusunu sizlerle konuşalım arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır köpekleri azaltacağız diye söylüyoruz. Bunu bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Birinci sebep elim gitmiyor. <laughs> Yani hani diyorum ya azaltacağım diyorum ama elim gitmiyor yani böyle. Biridir, ikidir, üçtür artık baktık. Bu gerçekten olmuyor. Azaltmaya gideceğiz diye söyledik. İşte bunların içerisinde façadır, paşadır, bozidir. Hatta geçen işte böcüktür, dumodur. Zaten ateş ve toprak gidecek. Yalnız şöyle söyleyeyim. Taner abi alacak. Yalnız Taner abiye bir sistemde bulunmak istiyorum. Arkadaşlar. Yani söylediği alacağım dediği günden bayağı geçti ya. Yani belki 2 ay falan geçti yani. Hemen hemen. İşlerini halledemedi bir türlü. Tamam onun da başında bazı sıkıntılar var.
İşte alacağım şöyle böyle diyor ama bayağı da bekledik. Neyse onlar gidecekler. Ondan sonra şimdi arkadaşlar elim gitmiyordu dedim ya. Şimdi artık şöyle söyleyeyim ya, kimileriniz üzülebilir ama dinleyin, sevineceksiniz. Yine yaptım yapacağımı. Yani sizleri de üzmeden. Çünkü bunları düşünürken ya bir yandan da şimdi diyorum ki Paça'nın o kadar seveni var. Paça'yı çok seven insanlar var. Paça'yı vereceğiz ama bu insanlar bize acaba kırılır mı? Çünkü Paça'yı göremeyecekler. Hadi ben diyelim atıyorum Ankara'da Ahmet Mehmet bir adama verdim. Adamın YouTube hesabı yok. Adama şimdi YouTube hesabı aç desen ya diyor ki ben uğraşamam öyle şeylerle. Desek paçayı insanlar merak eder, görmek ister. Şimdi paçayı şimdi burada günlük izliyorlar. Hareketlerini izliyorlar. Ondan sonra paçayı sürekli takip ediyorlar. Ya adam ayda yılda bir fotoğraf atacak. O da yani bir insanlarda böyle bir burukluk olacak. Sizler yazmıştınız ve aklımdaki benim de buydu. YouTuber birine verin diye arkadaşlar. Hatta ben geçen bir arkadaş istedi. Dedim kardeşim dedim bir YouTube hesabı açabilir misin? Yani en azından insanlar izlemeye devam etsinler. Hem ben de göreyim paçayı. O arkadaş işte abi ben 2 sene sonra açarım falan. Şu an işlerim var falan filan böyle biraz şey konular oluyor. Neyse arkadaşlar ben paçayı verdim. Robocop paça aramızdan ayrılıyor. Bildiğiniz üzere paça çok yakışıklı bir köpek. Çok efsane bir fenotip. Ondan sonra güzel bir köpek. Yalnız üretim konularında sıkıntılar yaşayabileceğimiz bir köpek. YouTube'da videolar çektiğim zaman biliyorsunuz kimileri paçayı çok sevdiğini söylerken kimileri de acayip gömüyorlar. Bazı arkadaşlar da çok aşırıya kaçıyorlar. Yani sevenlerini de üzüyorlar arkadaşlar. Paça şu anlamda üretim anlamında burada çok işimize böyle yarayacak bir hayvan değil. Öyle söyleyeyim. O yüzden üretim anlamında da belki sıkıntılar yaşayabiliriz. Neyse lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Paçayı Oğuz Dal kardeşime verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Oğuz Dal'ı tanıyanlar vardır. Tanımayanlar için de YouTube'a Oğuz Dal yazıp şimdiden abone olmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşımızın ben biliyorsunuz Kobra ile Mamba'yı ona verdim. Çok iki tane efsane güzel ona yavru verdim. O da çok sağ olsun çok iyi baktı. Çok iyi bir kardeşimiz. Çok delikanlı bir çocuk. Geçenlerde söyledim ya mesela işte birçok YouTuber'la bir araya geldik. Çoğundan yanlış gördük. Sizler de şahitsiniz. Ama Oğuz harbiden delikanlı bir çocuk. Hiçbir zaman bana yanlış yapmadı. Saygılı çocuk, efendi çocuk, akıllı çocuk. Suyunuz bitti, getireceğim. Oğuz kardeşim de artık arkadaşlar Faça çok güzel bir yerde yaşayacak. Oğuz'da yaşayacak. Hem Faça'yı izleyebileceğiz hem de Oğuz gibi delikanlı bir kardeşimiz nasıl Kobra'ya Mamba'ya baktı zaten Faça'yı çok seviyor. Faça'ya da çok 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 iyi bakacak. Emin olun. Hem Faça'yı izleyebileceğiz. Ondan sonra Faça'yı görebileceğiz. Ondan sonra tekrardan ifade edeyim. Faça iyi bir yerde olacak. Ondan sonra yani Bir taşla 3-4 tane kuş vurmuş olduk. Hem ben köpeğimi köpek azaltmada azaltmış olacağım. Hem sizler için YouTuber bir arkadaşımız Oğuz Dal'a vereceğiz. Orada izlemeye devam edeceksiniz. Takip etmeye devam edeceksiniz. 3. İyi bir yerde olacak. 4. Oğuz'un gerçekten façayı çok sevdiğini biliyorum. Faça ile ilgili hey hey yapma. Ağacı ya yapma. Ya ne yapıyorsun ya? Şunu oraya koyayım. Yapma kızım, bir ağaç çektik şuraya ya. Ayda yılda bir tutturmaya çalışıyoruz. Hem de dediğim gibi Oğuz mamba ile eşleyecek arkadaşlar. Güzel üretimler yapacak. Oğuz'a ben fikir... Dur, dur, dur. Çık oradan. Oğuz'a ben bu konularda fikir de veriyorum. Tecrübelerimi paylaşıyorum. Çık oradan. Çık, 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 çık. Şunu şuraya koyalım da. Heh. Şunu da şöyle koyalım. Onu videodan sonra toprak atacağım altına. Heh. Yani bir taşla 4 tane kuş vurduk arkadaşlar. Güzel bir şey yaptık. Bahsettiğim gibi Oğuz kardeşimizle Façayı izlemeye devam edeceksin. Sırada Paşa var. Sonra dediğim gibi Bozi'yi düşünüyorum. Gurce'yi vereceğiz komutanımıza. Dumo'yu vereceğim. Böcü'yü vereceğim. Bak bu ayrılıklar da benim için çok zor olacak. Bu arada fıstık nerede ya? Ya bunun size haberini vereyim. Mutlaka üzüldünüz bir taraftan ama emin olun bir taraftan da çok sevindiniz. Şimdi şöyle düşün. Hiç YouTube'la mutube'la alakası ya çık oradan kızım ya. Alakası olmayan hiç göremeyeceğiniz. Düşünsene de bir ara her gün izlediğiniz faça bir anda pit, yok. Ya faça ne yapıyor? Faça nerede demeyeceğiz. Façayı artık her gün izlemeye devam edeceğiz. Oğuz kardeşimle. Oğuz'la artık maceralarını göreceğiz. Avantajları bunlar. Dezavantajları şunlar. Oğuz'a bunu tembihleyeceğim. Şimdi bakın şu durumlar olacak. Ben bu işin yıllardır yapıyorum. Tecrübesindeyim. Şimdi Oğuz'a şunu tembihleyeceğim. Bak diyeceğim kardeşim. Oraya gelip sinirlerini bozacak insanlar olacak. Veya benim sinirlerimi bozmaya. Ben artık bunları sallamıyorum. Çünkü amaçlarını biliyorum. Niyetlerini biliyorum. Yani delikanlı gibi yorumlar yazılsa acaba derim adam doğru söylüyor olabilir ama hani delikanlılık yapılmayacak. Bazı arkadaşlar gidecek yapacak onu. Uğur da böyleydi. İşte sen de böyle oldu. Veya işte Uğur daha iyi bakıyordu. Sen köpeği mahvettin. Şöyledir böyle ya işte bir takım arkadaşlar böyle bir araya böyle bir fitne, fesat var biliyorsunuz yani böyle insanlar. Fitne, fesat sokmaya çalışacaklar. Ya yazık bu insanların kafalarına da bunlar toplumda da böyle. Tabii sosyal medyada biraz daha şeyler. Yani normalde mesela bir hayvana sokakta bir şey olsa gidip adama sen ne yapıyorsun demezler. Ama klavyede duman attırıyorlar. Duman ateş çıkarıyorlar klavyede. Ben bunu Facebook'ta da yaşıyorum. Çok acayip yorumlar oluyor. Ya bu tarz insanlar gidecek. Oğuz zaten şimdi bu videoyu mutlaka izleyecek. İzliyordur da şu anda. Yorumunu da yazar birazdan.
Yani Oğuz kardeşime de bunu tembihliyorum arkadaşlar. Çünkü bizim bugünlere kadar bazı YouTuber, Oğuz'dan ben kesinlikle böyle bir şey beklemiyorum. Bizim bugüne kadar bazı YouTuber arkadaşlarla yaşadığım, bir dakika ya, mikrofonsuz devam edelim. Zaten rüzgar yok. Mikrofonda yeşil ışık yanıyor, anlamadım niye öyle yapıyordu ama sesi almış gene de. Söylemek istediklerim bunlar. Gidecekler, orada yapılacak. Bizim bu geçmişteki YouTuber arkadaşlarla işte yaşadığımız problemler bunlardı arkadaşlar. Yaşadığımız sıkıntılar bunlardı. Hak vereceksiniz bana. Yani işte Ahmet'e Mehmet'e işte şey yapıyorum değil mi? Mesela aramızda hiç problem yok. Dayanışma içerisindeyiz mesela. Bir tane haysiyetsiz adam biri gidiyor oraya işte Uğur Çağlar'ın işte Azat atıyorum sokak köpeği. Uğur Çağlar'ın Azat korkak. Uğur Çağlar'ın Azat şöyle yazıyor. Adam pislik yapmaya çalışıyor zaten. Yani Azat'ın kaliteli olduğunu herkes biliyor. Yani sokakta görse o yazan belki de peşinden koşar yakalamak için. Bu arkadaş da şimdi orada gidip o yorumu beğeniyor. Tamam mı arkadaşlar? Ben de doğal olarak soruyorum. Diyorum ki bak adam benim hakkımda böyle böyle bir yorum yazmış. Neden beğeniyorsun? Senin bu adamı bir, gerçekten dayanışma içerisindeysek bu adam yorumunu silmen lazım. İkinciye tekrarlıyorsa engellemen gerekiyor. Sen onu yapmayı bırak, beğeniyorsun. Yani ben bunu onaylıyorum demek. O değil mi yani kalp atmak, beğenmek. Facebook'ta olsun biri size yorum yazdığı zaman harika çıkmışsın, beğendiğin zaman ben bunu onaylıyorum demek. İşte. Gidiyor atıyorum işte geçenlerde yaşadığımız vatandaşla ilgili. Bir tane karaktersizin biri gidiyor oraya benim hakkımda aşağılayıcı yorum yazıyor. Ne yapıyor vatandaş? Tak beğeniyor. Yani şimdi bunu neden yapıyorsun? Bir, ya göründüğün gibi değilsin. İçten içe bana bir şey besliyorsun. Fesatlık içerisindesin. Yüzüme gülüyorsun ama arkamdan düşmansın. Ya da aklın basmıyor. Kafa çalışmıyor senin. Ama kafan da çalışıyor yani sonuçta. Bunu çok iyi anlayabiliyoruz. Demek ki göründüğün gibi değilsin ve ben de böyle olduğunu gördüğüm anda sana tepkimi gösteriyorum. Ve çıkıp seni rezil ediyorum. Bakın diyorum, benim dost bildiğim adam, yüzüme gülen adam arkamdan bunu yapıyor arkadaşlar. Bu adamı iyi tanıyın. Benden ona giden abone arkadaşlarımız, abone olan arkadaşlarımız. Bakın ben bu arkadaşı iyi bildiğim için sizler ona abone olun dedim. Ama bu adam iyi değilmiş. Bunu bilin diye söylüyorum. Yani bu Oğuz'a da bunlar yapılacak ama Oğuz akıllı bir çocuk. Çok özür dileyerek söylüyorum, hani böyle arkadan iş çeviren kahpelerden değil. Oğuz adam akıllı, delikanlı bir çocuk. Helal olsun o çocuğa. Bunlar da yaşanacak. Evet, bu videoda Bunu size söylemek istedim. Hayırlı uğurlu olsun. Haftaya cumartesi gelecek. Oğuz'la bir façayla vedalaşma videomuzu çekeceğiz. Oğuz'u bir gün misafir edeceğim. Oğuz'u bu arada çok seviyorum. Gerçekten çok iyi bir çocuk. Ondan sonra elveda. Arkadaşlar bizim için zor olacak. Benim için zor olacak. Ondan sonra her şeyden önemlisi ne biliyor musunuz? Ben en çok façayı düşünüyorum. Ya ben üzüleceğim, ben ne yapayım? Nasıl dayanacağım demiyorum. Vallahi ben kendim için değil ya, faça için. Dayanacak ama alışacak. En azından gittiği yerde mutlu olacak. Kötü bir yere gitmiyor yani. İyi bir yere gidiyor. Yapabileceğim bu arkadaşlar. Yani elimden gelse yemin ederim durumum olsa var, şu dünyadaki bütün mutsuz köpekleri şuraya toplayacağım. Büyüteceğim böyle. Buraları komple satın alacağım. Eleman da koyacağım. Veterinerini de koyacağım. Hastasını getireceğim, tedavi edeceğim. Ama yani gücüm bu yani. Bu kadar yapabiliyorum. Dağın başında düşünün. Verdiğim mücadele görüyorsunuz. Ha, yeri geliyor barınaktan da köpek getirip işte burada sizler için videosunu çekiyorum. Ama bunu çekmemin sebebi ben bunu yaptım demek için değil. Bunu örnek olması için. Çünkü bizi ufak kardeşlerimiz de izliyor. Örnek alıyor beni. Yarın öbür gün o büyüdüğü zaman, elinden bir şeyler geldiği zaman, yolda bir sokakta bir hayvan gördüğü zaman onun bilinçaltına girmişsem yeter. Yani örnek olmak için de yapıyoruz bunları. Lafın uzunu kısası bu arkadaşlar. Oğuz kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Faça gideceği yerde mutludur. Ben gideyim fıstığı alayım. Köye gider birine hır hır havlar. Sorun yaşamayalım. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.